Ee, bir kamp daha bitti hocam.
Vallahi bitti hocam. Ben bir de acıktım. <laughs> Yani kamp bitti ama.
Acıktın değil mi? Bir enerjimiz düştü değil mi?
Yani böyle bir yiyebilir.
O kampın verdiği yorgunluktur hocam. <laughs> O enerji düşmesi kampın verdiği yorgunluktur.
Şimdi hocam ben dördü mü yiyeceğim, dokuzu mu yiyeceğim?
Şimdi onu tazeleme vakti.
Hangisi?
Valla ben sonunu yerim hocam. <laughs> dokuz daha büyük geldi bana gözüme. <laughs>
Bir bakayım. Bu boşluklar yani bu şeker mi hocam bu tamamen? Yenir mi?
Yani yenir hocam. Yani sorular hariç. Gerçi her soru yenmez. Yani <laughs> çözemediğin soruyu yemeyeceksin derler bizde.
Her sorunun eti yenmez gibi oldu vallahi. Dur.
Ee, bizim de o klasik sözle bitiriyoruz hocam. Her ayrılık hüzünlüdür diyeceğiz. Ama ama bu ayrılık böyle şey yemezsek hocam arada ayrılığımızı <laughs> ayrılığımızı da yemezsek arada.
Ama aması ne?
Bu arada bir selam verelim istersen hocam. Arkadaşlar geldi.
Evet, evet geldiler mi?
<laughs>
Hoş geldiniz, hoş geldiniz hocam.
Selamlar.
Bıçağımız var mı burada?
Var hocam, alıp geleyim ben. Alıp geleyim.
Hocam ben alayım. Estağfurullah. Hocam.
Hocam hemen ye. Dur hocam. <laughs> İkimiz de kadrajdan çıktık. <laughs> Ben yerim hocam. Sen artık <laughs> sonra da arkadan gelirsin. O çatallar da hazır. Gerçi arkadaşlar bilmiyor ama bu çatalı bayağı <laughs> beklendi, bayağı beklendi bu çatal.
Ve beklenen de bu yani.
Bulamadık. <laughs> Bu, bulamadık, çatal bulamadık.
<laughs> Hocam düğünlerde gelip hiçbirimizin bak.
Ya benim en çok korktuğum nokta şey, bunu basıyorsun. Daha ilk hamlede üçü kırılıyor böyle çıt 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 gidiyor ya.
Yani hocam buyur. Bunda emeğin çok fazla senin.
Aa, birlikte hocam, birlikte keselim.
Hocam estağfurullah.
Gerçi birlikte kesince de sonra <laughs> yani yorumlar farklı olabilir.
Yani aynen buyur hocam.
Yorumlar farklı olabilir.
Sen dörtle mi başlarsın artık dokuzla mı?
O zaman e, her ayrılık hüzünlüdür dedik ama bu ayrılık bu ayrılık hüzünlü olmayacak. Yeni kampların, yeni A Y T kampının belki de habercisi olacak. Sadece şu anı dedik bir mutlulukla bu işin sonuna bir yolun, bir yolculuğun en azından kısa bir yolculuğun sonunda bir es verme amacıyla şu pastaya artık giriyoruz.
Evet.
Hadi bakalım.
Gir bakalım. İnşallah bakalım kako kakaolu çıkar diye umut ediyorum.
Bu ince dilimi gö gö bu ince dilimi Gökhan hocama göndereceğim.
Yani var ya. Hocam inşallah. Aha bir
Şöyle çatalla da destek alayım ben alttan.
vallahi var bir kakao.
Ay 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 ay.
Eyvah süper. Çok güzel.
Oo, çikolatalı hocam.
Vallahi en sevdiğim.
Çikolatalı geldi sana.
Tamam güzel.
Ben de şuradan alayım o zaman.
İyi, düğün pastası gibi gelmedi <laughs> sevindim ona.
Ama hocam sen hiç yardımcı olmuyorsun. Sen hemen yemeğe ben, ben, ben benimkini de koyaydık ya.
Ha.
<laughs> O bak bak gidiyordu hocam, gördüm ya.
<laughs> Allah. Tamam.
Tamam.
Şunu da Mehmet Han'a mı koyacağız hocam?
Hadi koy onu da Mehmet Mehmet Han'a. Mehmet Han dört mü dokuz mu?
Tür, türev mi yoksa konu, konu seçelim.
<laughs> Şuradan Mehmet Han'a kalın kalın böyle.
Hocam niye ona fazla? Ben anlamadım. Bir torpil yok.
O, o kamerayı tutuyor hocam. Kolay değil. Kolay değil. Biz kampı bitirdik ama şimdi arkadaşlara da buradan keserdik ama.
Şöyle bu da sana doğru kadrajda.
<laughs>
<laughs>
E hocam.
Hocam şimdi nasıl yapacaktık? Gel. <laughs> Şimdi hani var ya şeylerde.
<laughs> Şu, harbiden yapıyor muyuz hocam onu?
Şöyle hocam. Şöyle tabii.
Böyle yiyeceğiz yani. Yani bu, bunun sonu iyi bir yere gitmiyor. <laughs> Hocam yoruldun değil mi kampta?
Hmm, hocam. <laughs> Dur hocam şunu bir yedim ya. <laughs> Arkadaş yedirmemek için her şeyi yapıyorlar ya. Vallahi hocam yiyeyim.
Oo.
Ama cidden güzel tadı. Vallahi güzel.
Ya kampın yol, hani bir emek vardı, bu emeğin sonunda ne yese, hani böyle insan açken ne yese güzel gider ya.
Yok yok hocam bu hakikaten güzel.
O hesap oldu sanki bize de.
Cidden çok güzel bu. Ama bir sonrakine yani bu A Y T kampları mı olur artık? Sıfırdan geometri kampı mı olur bilmiyorum. Bir kıymalı.
Kıymalı pasta.
Böyle.
Evet hocam ilginç ilginç şeyler istiyor.
<laughs> Hayır kıy.
Kıymalı pasta yaptıracağız hocama.
<laughs> Bu işin acıkan tarafında daha çok Mehmet hocam olurdu ama bu sefer ama hocam sen emek daha çok verdin.
<laughs>
Şimdi bakıyoruz şöyle kır... Allah.
Ama yalnız değildik hocam ya. Emeği birlikte verdik. İnşallah bu emeklerimizin karşılığını hep birlikte alacağız arkadaşlarla.
Hep beraber, hep beraber. Bizimle beraber sizler de inşallah şu an bir şeyler yiyorsunuzdur.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Yani biz şimdi bayağı böyle iş mukbang'e doğru gidiyor.
<laughs> Şimdi değil mi? Ama ben arkadaşlar için de burada yediğimizi hissediyorum. Yani olmuyor mu? <laughs> Olmadı mı? E hocam anlat nasıl, nasıl, nasıl gidiyor? Sonunda geldik mi koltuğa?
Vallahi var ya seni buraya getiren ne çektik? Böyle daha var ya.
Pasta var dediler, geldim arkadaşlar.
Daha griden beyaza kadar video çekeceğiz burada biliyorsunuz, kariyer videosu.
<laughs>
Mehmet hocamın en çok şey yaptığı video. Yani hocam daha dur, daha dur geleceğim.
Benim saçlarım hocam komple beyaz olacak ki. Ne zaman komple beyaz kal, yani siyah kalmadı.
Hocam
Zaten oraya doğru gidiyoruz.
yani bir sakallarda var biraz siyah.
Evet, bir şey kalmadı hocam, evet.
Hocam benimki de aynı ya, çaktırma.
Ne zaman bitti o zaman diyeceksin ki hocam gel buyur gel. <laughs> O zaman tamamdır.
Mehmet hocam biliyorsunuz taşındı. Bursa'daydı. Bursa'ya gittik. Bu daha kırk dokuz günün duyurularını yapmak için hatta belki ekrana bile şu an gelebilir. Bursa'da kaç gün? üç gün boyunca değil mi hocam? Bayağı gezdik falan, sağ olsun gezdirdik kahvesi falan.
Evet.
Sonra gitti şimdi. Bursa'da hiçbir, yani resmen kampa başladığın şehirle <laughs> bitirdiğin şehir farklı. Bu video çektiğin yer daha da farklı.
Evet.
Şu an İstanbul'dayız.
Bunu da İstanbul'dayız. Bunu da İstanbul'da yapıyoruz.
Ama çok orada da internet, internet herhalde senin iptal.
Ay hocam sorma ya. Ne çektik internetten.
Ne yaptın hocam o işi?
Ama hallediyoruz. Hallediyoruz hocam.
Vallahi.
İnternet kısmını hallediyoruz. Sonunda internetimiz geliyor. Bol bol videolarımıza devam edeceğiz yine.
Ama kaçak eve çıkmasaydı <laughs> ben.
<laughs> Evet, kaçak olmayaydı iyiydi. İnterneti bağlatamadık.
Ya ruhsatsız eve çıkmış böyle, artık nereden ayarladı bilmiyorum. <laughs>
Hocam sen şimdi belediyeyi salacaksın üstümüze. <laughs> Koca prefabrik ev yaptırmış diye.
Ama hocam ben de onu yemiyorum.
Şeker hamurlarını sen de yemiyorsun değil mi hocam?
O zararlı ya. Yani en azından şu şey büfe değil mi?
Bu arada arkadaşlar hiç üzülmesin. Buradaki herkese dağıtacağız bunu değil mi?
Yani
Gerçi hocam her gelene bir Adana ısmarlarım diyor musun hocam? kırk dokuzu bitirip gelene.
ben hocam onu şöyle bu Zoom'da bir şeyler yapacağız ama eve Adana yemek sepetiyle falan bir şey <laughs>
Var mı öyle, var mı öyle bir şey hocam? Evet, o zaman evet. Gö, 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 göndeririz diyorsun bir yerden. Bu arada pasta gerçekten iyi. Ben normalde pasta yiyemiyorum hocam.
Hakikaten.
Hazır pasta yiyemezdim.
Öyle mi?
Böyle küçükken kötü bir anım oldu. Bozuk pasta mı yedim ne? O gün bugündür yani uzun süre ben pasta yiyemedim. Sadece annemin yaptığı bisküvi pasta vardır.
Hmm.
Bilmem seninki yapar mı?
Aa, bilinmez mi ya? O efsane.
Bisküvi, bisküvi pastanın lezzeti hiçbir şey değişilmez.
Markası da hep aynı o bisküvinin. Yani neyse söylemeyelim hadi.
Ha, değil mi? Standart. Bir de şey, benim anne evde yapardı onun çikolatasını böyle kendi böyle puding mi derler ona, evet, üstüne döktü.
Hmm.
Onu kendi yapardı. O ayrı bir lezzetli olurdu.
Ama var ya şunların hepsini sollar hocam.
O, o, onu yedim böyle gençleşiyorsun zaten.
Vallahi ben çok seviyorum.
Tekrar böyle yedin mi tekrar bir o çocukluk günlerime gidiyorsun.
Kesinlikle.
Tekrar bir gençleşiyorsun.
Aynen. Çok da şey yapma.
Pastayı yedik hocam da ben giderken diyorum ki e, şimdi biz yeni ev aldık. Değil mi? Yeni eve geçtik.
Ha, ko- koltuğa gidiyor iş.
Yani bir hayırlı olsuna bir gelir miyiz? Aa bu da çok güzelmiş.
Hocam
Hani hayırlı olsuna giderken biz normalde ecza dolabı falan götürürdük.
<laughs> ecza dolabı mı?
Biz de öyle olurdu neden?
Neden?
Ben mesela yine arkada ev aldığımda arkadaşa hayırlı olsun ecza dolabı götürdüm.
Hocam bırak şimdi o mantığını hani eve gelip şey mi yani borcam gibi dolaşan bir şey mi?
Yani herkes kesin bir şey almıştır. Ne alınmamıştır? Ecza dolabı alınmamıştır.
Şu an var mı sizin evde ecza dolabı?
Yok.
Bize de yok yani niye ecza dolabı yok?
<laughs> Ama koltuk da yok. <laughs> Bizde koltuk da. Hani bir koltuk da olsa, hani şu koltuk olsa ben o zaman kariyeri orada çok rahat çekeriz hocam seninle.
He, ama
Hani bu kariyer yolculuğumuzu.
hocam şimdi bu
Kariyeri nerede yaptınız? Koltukta yaptım arkadaşlar ben. Hani o gri koç bıraktı bizim eve. Biz o gün bugündür burada kariyer yapıyoruz.
şimdi hocam bunun ayrı bir yeri var bizde biliyorsun.
Evet.
Bu mücadele öykülerinde bordo koltuk diye artık böyle bir nam saldı. Arkadaşlarımız geliyorlar buna video çekiyorlar.
Hocam ben çok güzel mücadele ederim bunda. Şimdi televizyon karşısında şöyle yatarken <laughs> yani ben de bir mücadele öyküsü çekebilirim bu koltukta. Eğer kerametteyse, koltuktaysa keramet pardon. <laughs> Ee, bir kampın daha sonuna geldik hocam. Bir hüzün, bir şey oldu mu?
Vallahi hocam yani dediğin gibi hakikaten tatlı bir şey var ama hüzün var.
Tatlı bir hüzün var.
Yani bitti. Hatta onlara kadar yeni videolar çekeceğiz. Yani yeniden başlayanlar arkadaşlar işte en baştan bir de nasıl başlar.
Pastayı bir daha keseceğiz. Öyle mi hocam? Sen her seferinde ben...
Ben bunu dolaba atarım <laughs> biraz.
<laughs> Hocam sen de var ya. Hani sendeki hocam kampı şimdi yeni bitirdi arkadaşlar. Biz yine geliriz, biz yine keseriz.
Yine keseriz.
Ben yeni bitirmiş gibi davranırım. Hiç sıkıntı yok o konuda.
Vallahi bir daha yiyeceğim mi aynı şekilde?
Yani bu seferki dediğin gibi kıymalı olabilir. Yani bir alternatif, <laughs> alternatif olarak.
Böyle frambuazlı falan yaptıralım bu sefer.
Ya değişik değişik olabilir hocam.
Farklı olsun tabii.
Sen sen nasıl istersen bize uyar.
Ama güzel oldu vallahi arkadaşlar.
O zaman bir de bunun A Y T'si olursa var ya tadından yenmez dediğimiz olay galiba böyle bir şey oluyor.
Hepinizin eline. Kesinlikle. Hocam zaten çok stresli bir dönem. Biz böyle güzelleştirmeye çalışıyoruz bu süreci.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani bu keyfi, bu eğlenceyi yani ne bileyim ver, verebiliyorsak ne mutlu bize ya.
Hayatta hocam yani hayatta o gittiğimiz o süreç boyunca o eğlenceyi bir an kaybettiğinde zaten hani sorgulamaya başlıyorsun. Sıkıntı, dert, tasa, kafa bunalıyor. Ama hayatın içerisine böyle tatlı güzellikler seni motive ediyor ve hayata bağlıyor ya da o yapacağın işe bağlıyor.
Tabii, tabii.
Ben sondaki bu pastayı düşüne düşüne kırk dokuz günü bitirdim. Şimdi sen dedin ki bundan sonrakine Adana'dan yol yapacağım. <laughs> Adana kebap, Urfa kebap, ondan bir...
Biz ne konuştuk az önce biliyor musunuz? Şu. Dedik ki hani şimdi A Y T kamplarında arkada böyle bir yol haritası var. Böyle ilerliyor. Yılan gibi kıvrılıyor. Aslında ciğerler olabilir, kebaplar olabilir böyle. Başlangıç fonksiyonlarla başlayacak. Yol <laughs> böyle devam ediyor.
Hatta yedikçe ilerleyeceğiz kampta. <laughs>
O zaman her ay bir araya gelsek biz seninle beraber.
Kilo alırız. Kilo alırız gelmeyelim hocam. Kilo alırız gelmeyelim.
Ama bir dakika hocam, bir hayal kuruyoruz ya. Sen demedin mi o hayalle motive fonksiyonlar ve üçgenler mesela bitmiş.
Tamam tamam hayal. Tamam tamam hocam hayal. Evet.
O bölgede ne vardı mesela? Adana var. Tamam, Adana'yı yiyelim hocam beraber.
Yola devam diyoruz.
Hadi şimdi polinomlar, çokgen, <laughs> dörtgenler.
<laughs>
Finalde artık böyle komple ne yenir bilmiyorum ama böyle son raddede bitiririz artık kamp biter.
Finalde üniversite kampüsüne gider, kampüste bir şey yeriz <laughs> artık. Hani amaç şey değil mi?
Hmm.
Üniversitenin kapısından zırank diye girmek, valizleri doldurup gitmek.
Vay.
Biz de valizleri doldururuz seninle. Gider.
Bu işin sonu mangala gidiyor onu söyleyeyim ama yani.
Üniversitede herkes çimlerde oturur, biz seninle <laughs> gençler gelin.
<laughs> Ama ne izlenir ne laf yeriz onu da söyleyeyim.
<laughs> Niye hocam? Belki hoşlarına gider. Yapılmayanı yapacağız yine.
<laughs> Düşünsene hocam ve o gün ücretsiz mesela.
O da yapılmıyor. Hangisi?
Buradan bir sponsor arıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Mangal sponsoru aranıyor.
<laughs> Ama düşünsene hocam gençler içeri giriyor. Böyle bayağı sucuk, sucuk ekmek falan.
Arkadaşlar buyurun buyurun.
Buradan sucuk firmaları <laughs> olay. Böyle genelde bir ekmek arası minik. Yani sizde yok mu hocam üniversitede mesela? Belediyede sağ olsun Erciyes Üniversitesi'nde vardı. Ee, sabah çok erken saatlerde çorba koyarlardı.
Çorba bizlere vardı hocam.
Ve kahvaltı yapamayan arkadaşlar o çorbayı içerlerdi. Böyle minik dilim ekmek falan yanında böyle. Ben çok hani kahvaltımı yapardım ama arkadaşlarım çok severdi o işi.
<laughs> Minik dilim ekmek deyince <laughs> biz çorbacıya giderdik öğrenciyken.
Niye? <laughs>
Bir kase çorba alınır. Fiyat bellidir. Ekmek sınırsızdır ya. Hani yediğin ekmek çorbayı zaten geçer. Artık <laughs> kovulana kadar ekmek yerdik kar, karın doysun diye. Onda o günlerde unutulmaz tabii.
Öyle. Ama şey daha da güzel. Şimdi belediyeler genelde yaparken hani şey yapardı böyle büyük bir bardağı ama hiç hiç bitmiyor. O da çok güzeldi.
Ne hocam?
Çorba.
Çorbayı bardak abi bizde kaşıklı veriyorlardı.
Kaşık falan yok hocam, direkt bardak.
Plastik kaşıkla böyle yerdik.
Ya.
Gerçi bunlar yasaklanıyormuş hocam. Plastikler komple kaldırılıyor.
Hocam aslında iyi bir şey ya. Vallahi. Bunu kamu spot için kıralım <laughs> falan.
Evet. <laughs> Kamu spotu için.
Var ya hani aldıktan sonra kolay döküyoruz falan böyle.
Ee?
<laughs>
Ee?
Bundan sonrası dışarıda bir yemek yiyelim falan. Hocam yeni kamplardan hakikaten enerjiyi yine yüksek tutalım. Yani gençler bu kadar güzel bir yorumlar, bu kadar güzel. Açsak şu an Instagram'ın yüzlerce şey var.
O enerji bir de bir araya gelince doğan güçle diyelim. Hani bir araya gelmenin <laughs> verdiği bir şey de var. Hani matematik evet tek başına <coughs> tamam ama e, ayrı bir şey istiyor sanki hocam. Bir planlama istiyor, bir yol haritası istiyor.
Tabii.
Bununla bir araya gelince lezzeti başka oluyor.
Tabii. Şimdi Mehmet Hocam tamam videoları falan çekiyor bir taraftan ama şimdi genelde branş hocalarının şöyle bir huyu vardır. Şimdi Mehmet Hocam çıkar der ki kırk dokuz günde her şeyi bitiriyoruz der, bitirir. Fizikçi hocam bir şey der, kimyacı hocam bir şey der. Şimdi hepsini böyle gün olarak hesaplayınca hep akla yatar ama bunların hepsini bir arada yapmak her zaman en zorudur.
Hmm.
Biz de o yüzden diyoruz ki böyle hepsini iyi planlamalı. Çok çok iyi planlamalı. kırk dokuz günde bitmedi mi? Tamam sen elli beş günde bitir. O yüzden ne olursa olsun şu an mesela ben az önce Instagram'a bir video attım hocam, seninle olan videomuzu. Arkadaşım biri yazmış mesela hocam henüz on beşinci gündeyim. Sorun değil ki. Herkes hedefine göre, seviyesine göre bitirecek bunları. Planlamayı güzel yapalım hocam her zaman.
Bitirince de gelip pastasını yiyecek evde.
Yiyecek.
E, anne pastası. Biz anne...
Ha bir yerde ama bir şehirde bir yerde hocam bunu beraber yediğimiz bir şey olmalı bak.
Aa, çok güzel.
Vallahi bak bunu yapmamız lazım. Yani
Zoom'da yapacağız ama orada yiyemiyoruz.
gene biz yeriz ki orada onlar <laughs> millet ne yiyecek?
Zoom'da arkadaşlarla burada buluşacağız. Bu arada onun bir tüyosunu verse miydik hocam?
Mesela bir ha.
O da yarım kalmasın istersen. Zoom'da bir araya geliyorduk hani e, kırk dokuz günü bitirdiklerini hocama ispatlıyorsunuz.
Evet, evet.
Hocam ödev kontrolleri biliyorsunuz. Gökhan hocam yapıyor, gri koç yapıyor.
Yani şimdi onu bu videonun altına mı toplayalım hocam?
Buraya toplar. Bur- burada yapalım o zaman.
Burada yapalım.
Doğru doğru.
Başka bir yere duyurduk mu biz onu?
Sanki bir yerde daha duyurduk gibi bir his var içimde ama yok, duyurmadık bir yerde.
Duymadık değil mi?
Duyar, duyurmadık burada.
Tamam. kırk dokuz günü eksiksiz bitiren arkadaşlarımız bu aşağıdaki çekiliş şartlarını okuyorlar. Yapması gerekenleri yapıyorlar ve kırk dokuz kişi artı ikimiz hocam.
Tamam.
Toplam elli bir kişi Zoom'da muhabbet ediyoruz hocam. Çay, kahve alıyoruz ve ders, ders içi, ders dışı hepsi olur hocam.
Oo. Hani nasıl geçirdik günlerimizi? Nasıl bitirdik?
Bunu da kayıtlı hale getireceğiz ama.
Süper.
Kayıtlı hale getirip bunu yayınlayalım istiyoruz.
Süper.
Çünkü çok da güzel olur böyle öğrencilerle.
Harika, harika bir anı olur ya.
Çok güzel ama ispatlamanız lazım bu arada.
Nasıl ispatlayacak hocam mesela?
Hocam şimdi şöyle bize fotoğraflar falan bir şekilde gelmesi lazım. Yani bunu bu artık mini bir video çekip Drive'a mı yükler, aşağıda linkler.
Şimdi biz şey yapardık, bilmem sizde olur mu, ödev kontrolü yapılır mıydı sizin lisede mesela?
Hı. Çok yapılır.
Hoca böyle sıradan dolanıyor ya.
Tabii şu hareket sonra parmak.
<laughs> Yok o kadarı yoktu da.
Yani.
En baştaki öğrenci gösterirdi tam. Biz eğer arka şeydeysek, böyle daha arkalarda bir yerdeysek, hoca o tarafa dönüp böyle bakarken biz o taraftan gider defteri alır, çat aynı defteri açardık mesela yeri gelir.
<laughs> Aa.
Eğer imza falan atmıyorsa falan kesin böyle bir şey yapardık. Ya da hızlı hızlı yazma. Ben o kadar hızlı yazdığım dönemleri hatırlarım ki böyle.
Hmm, bak onu ben de yaptım. Birinciyi çok yapmadım da o hızlı yazma dönemi seri böyle ellerine kramp, hani şey vardı hocam Arok'ta mıydı o sahne, hani <laughs> eller gidiyor diye böyle <laughs> şeyi tuttuktan sonra aynı bizim eller bu hale dönüp hani hocam ödevimiz hazır ama ben de bittim falan gibi.
Bak bak <laughs> dökülüyor taşlar. Aynen Arak'ta vardı.
Nereye bağlayacaktık burayı? Ha, bize bir ispatı lazım. Bunun arkadaşlar zaten direktifler var. Hani nasıl ispatlayacağım peki hocam? Hani orada kitabın bittiğini böyle bir hani Instagram hikayesi gibi fotoğrafımı atarım.
Aa, çok güzel hikayeler yapıyorlar zaten.
Bunu işte bize hangi adrese böyle belki on dokuz saniye limit falan belki öyle mi yollattırırız? Bir şey yapmamız lazım ama. Değil mi?
Güzel olur. Güzel olur.
O güzel olur. Ama bir buluşma da bir yerde olması lazım ya. Belki mesela hocam bir İstanbul buluşması.
Canlı kanlı bir olmalı değil mi hocam? Aa süper.
Ee, bir kampın sonrası.
Yani olur da bu kitap fuarları açıldığında zaten orada bir araya da geliriz muhakkak inşallah.
İnşallah ya. TÜYAP'lar falan özledik ya.
TÜYAP'lar falan, yani orada arkadaşlarla gerçekten karşılıklı onu konuşabilmek. Evet illaki bir yerlerde denk geliyoruz tek tük ama toplu bir araya gelindiğinde o sohbeti yaptığımızda onun lezzeti başka oluyor.
Çok güzel olur. Tabii.
Nasıl biz seninle yani üç günde bir telefonda hocamla konuyor. Ne yapıyorsun hocam?
Hı hı.
Tamam hocam. <laughs> Bro ne haber? <laughs> Ama bak buraya bir araya gelince sohbet farklı bir şeye geçiyor.
Çok daha farklıdır tabii. Yani şöyle düşünüyorum hocam. Dediğim gibi bazı fuarlara aslında gidebiliriz. O fuarlarda örnek bazı şeylere minik seminerlerle ki söyleşi gibi aslında.
Aa, söyleşi gibi harika olur.
Belki gittiğimiz her yerde bu pasta bize gerçi biraz masraf tuzlu olur ama hocam bir deneyim bilmiyorum.
Arkadaşlar çağırsın bizleri, biz geliriz.
<laughs> Onu biz ısmarlayalım hocam artık yani.
<laughs> Tamam tamam, o çaylar benden.
Yani böyle bir şey yapıp hakikaten çok tatlı olabilir. Biz bunu düşünelim de. Tamam, biz bunu düşünelim.
Ee, o zaman bir sonraki kampta buluşalım mı hocam?
Buluşalım hocam. A Y T kampları geliyor arkadaşlar.
Ben yine gelirim hocam İstanbul'a. Sen kamp, ben sana bitince hocam kamp bitti.
Öyle, ben artık İstanbul'dayım hocam.
Hazırlıklar da.
Yani sen artık kaçtın gittin, yakındın buralardaydın ama artık sen ne yapalım o taraftasın.
Evet. Biz bu tarafa geleceğiz.
İzmir'de falan buluşuruz seninle bazen.
Olur olur hocam, o tarafta buluşuruz. Biz de oranın yöresel kendi yemeklerimizden, tatlılarımızdan veririz sana.
Neresi yöresel hocam? Sen bayağı bildiğin artık açtın yani videolar falan. Koçum benim kanala bir videolar atıyor yani maşallah, böyle hiç yöresel falan değil ama yani.
Yöresel smoothie yaptık geçen gün.
Ha mesela smoothie şimdi smoothie.
Yöresel smoothie.
Peki hocam.
O zaman şey diyelim mi? Bu sefer sen yapsan hocam. Hep ben yapıyorum.
Hangisini?
Her ayrılık hüzünlüdür ama.
Onu nasıl yapıyorsun ki hocam? Sen orada bir hüzüne, bir kaşlar gözler.
Ama hocam önemli ya. Bir hüzünleniyorsun orada böyle bir.
Bir bakayım hocam, dur. Yap, yap hocam.
Ayrılık. Ben arkada şeyi vereyim, şarkıyı vereyim. Sen bitir hocam.
Tamam, tamam hadi. Ama nasıl yapacağını göstermedin ki.
Ayrılık. Ha, göstermedim tamam.
Her ay.
Hocam hiç izlemiyorsun galiba bizim videoları.
Hayır.
<laughs> Yakaladık. Yakaladık hocam. <laughs> Tamam tamam affettim hocam. Sen hani matematik kısmına denk geliyor.
Hocam vallahi izliyorum da şimdi o ayrı bir her ayrılık falan böyle damardan mı giriyorsun abi hocam?
Orası hem damar böyle şu hareket böyle bir yakalayacağız böyle.
Şu Mete Gazoz'un hareketi gibi nasıl bir şey?
O mu yapıyor? Ha doğru.
O, o çok şey maşallah o çocuk böyle yapıyor hareketini yani.
O da böyle yapıyordu. Evet harbiden. Şimdi o zaman gazoz olmayın bak şimdi. <laughs> Her ayrılık hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıklar hüzünlü olmaz.
Ha, şimdi anladım. Önce bir şey sonra tamam o duyguyu aldım.
Çünkü niye tekrar yükselmemiz lazım orada? Çünkü yeni kamplar gelecek, yeni hedefler. Tamam hocam. Ben şarkıyı veriyorum arkadaşlar.
Tamam. Melodisini ver ama şeyini verme.
Tamam.
Sözün kapalı.
Ha sen söyleme diyorsun, anladım hocam. O kadar kötü yani. Tamam, tamam hocam.
Hocam ses yani peki.
Tamam hocam, tamam, tamam, tamam. Ben kendim söylerim evde.
<clears throat> Tamam başlıyoruz hocam. Hocam üç, iki, bir. Her ayrılık yani.
Ama gülüyorsun hocam, ayrılıyoruz sen. Sen ayrılırken böyle gülüyor musun ya? Böyle yapılır mı?
Tamam dur bir saniye.
Her ayrılık. Ha, tamam.
<clears throat> Her ayrılık biraz hüzünlüdür ama rehber matematikteki ayrılıklar hüzünle müzünle hiç alakası yoktur. <laughs> Direkt eğlenceye devam.
<laughs> Çok güzeldi hocam. Tebrik ediyoruz hocam. Ve hocam o zaman başka kampta görüşmek üzere.
Hocam hakikaten güzeldi. İşin şakası bir yana.
Sen bulaşıkları yıkarsın Mehmet Hoca. Ben hocam ot otobüs bekliyor hocam. Vallahi ben otobüse geç kalacağım hocam. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam.
Ee, evet arkadaşlar yani bulaşıkları da bize şey yapması iyi oldu. Yapacak bir şey yok artık ama çok bulaşıklar çıkmadı. Zaten şunlar plastik artık onları halledeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Her ayrılık hüzünlü müzünlü ama bitişti yani. Bitti, bu da bitti. Görüşmek üzere. Hangi kameraya veriyoruz? Burada kamerayı almışlar. Bu da zaten yere bakıyor. Herhalde şuraya vereceğiz. Güle güle.